Aslında obsesif biri değilim. Takmam kafayı öyle kolay kolay ama bazı şeyler var ki neden içimize böyle tersten tersten yerleşivermiş, ister istemez takılıyor insan. Sosyal medyada tipler var bilirsiniz. Aforizmalayayım diye yola çıkar, konuyu başka yere bağlar ve sonunu kafamda deli sorular diyerek bitirir. Ne gereksiz bir cümledir o ama ne yapsın? Bir kez tutulmuştur sosyal medyada o söylem ve niyet eder ulu sosyal medyanın beğeni, takip rızası için klişe kusmaya. Sorgulamak iyidir dostlar, yanlışa sapmaktan kurtarır. Bu videoda azıcık sorgulayalım dedim. Aslında hepiniz biliyorsunuz kafamdaki deli soruları, belki de cevapları sizdedir, kim bilir. Hadi başlayalım videoya ve kahrolsun bazı şeyler. Parmak tehlikeyi gösterirken budala parmağa bakar. Sözünü çok beğeniriz ama dünyadaki tüm siyasetçilerin parmağıyla uzakları işaret ettiği fotoğrafları da çok beğeniriz. Ve neden fotoğraftaki parmağa bakmaktan gözlerimizi alamayız? Ve neden dünyanın en günahsız, en sevgi dolu, en karşılıksız, canını verecek kadar insana bağlı hayvana köpek deriz? Tıpkı bizim için aşağılık derecede olduğuna inandığımız kişilere köpek dediğimiz gibi. Neden her şey yedi sayısı üzerinedir? Yedi renk, haftada yedi gün, müzikteki yedi nota, gökkuşağındaki yedi renk, yedi kıta, Kabe'de yedi kez tavaf, dünyanın yedi harikası, soyumuzu sopumuzu yedi göbek ile anlatmamız, Hürmüz'ün yedi kocası, yedi düvel, yedi tepe üzerine kurulu İstanbul ve daha birçok yedi. Neden herkes cennete gitmek isterken ölmeyi istemez? Neden bir şeylerin sonuna sanat kelimesini eklemek merakı içerisindeyiz ve neden sanatın anlamının ne olduğunu dahi bilmeden savaş sanatı, dövüş sanatı gibi özrü kabahatinden büyük anlamlar üretme derdindeyiz? Ana gibi yar olmaz, cennet anaların ayaklarının altındadır cümlelerini hayatımızın en ön plana alıp da neden kavgada tartışmada önce analara küfür ederiz? Neden dolmuşta, minibüste, tarifelerde indi bindi ücreti yazar? Binip inmek yerine önce inip sonra mı binmeliyiz? İki lafımızın arası demirden korksak trene binmezdik olurken yolculuklarda neden treni tercih etmeyiz, trene binmeyiz? Neden dükkanını kapatıp giden esnaf kapıya on dakika sonra döneceğim yazar? Ne zaman gittiğini nasıl anlarız? Neden sarhoşlar asla sarhoş olduğunu kabul etmez? Canımız her zaman bir şeyler ister. Yemek yemek, su içmek, sigara içmek falan filan ama göster canın neresi deseler neden öylece kalırız? Az sonra sizi muayene edeceğini bile bile jinekoloğunuz siz soyunurken neden odayı terk eder?
Pillerinin bittiğini bilmemize rağmen uzaktan kumandanın tuşlarına neden daha sert basarız? İnsanlar neden yüksek binalara çıkıp dürbünle aşağıya bakmak için para verirler? Domuzlar terlemezken insanlar neden domuz gibi terledim derler? Asansör düğmesine birden fazla kez basmak asansörü daha mı hızlı getirir? Neden bozulan otobüsün ya da minibüsün yolcuları bizim otobüsümüze aktarıldığında onlara mültecilermiş gibi bakarız? Neden bir meslek grubundaki insana işimiz düştüğünde sizin işiniz de zor tabii diyerek bağlamaya çalışırız? Neden aldığımız hiçbir eşyanın, makinenin, elektronik cihazın kullanma kılavuzunu okumayız? Tarzan'ın neden sakalı yok? Köse değilse tıraş olmayı ormanda nasıl öğrendi? Düğünlerde neden domdom kurşunu ile göbek atılıyor? Bir avcı vurdu beni, bin avcı beni yedi gibi sözler eşliğinde kendinden geçen başka milletler var mıdır? Cumartesi ve pazartesinin neden kendi isimleri yoktur? Peki ya bulmacalarda boru sesinin karşılığı neden hep T'dir? T şeklinde ses çıkartan boru henüz yapılmamışken dostlar. Neden ilanlarda doktordan temiz araba diye yazılır? Hipokrat yemininde arabamı temiz kullanacağım şeklinde bir madde mi vardır? Bir arabayı sadece doktorlar mı temiz kullanır? Fred Çakmaktaş ve Barney Moloztaş'ın soyadları neden Türkçedir? Ve daha birçok sorular var kafamda. Onlar da bana kalsın şimdilik. Belki ileride yine anlatırım dostlar. Bak şimdi tam kendinize iyi bakın diyecektim ki, neden insanın fiziksel anlamda gözleriyle kendisine iyi bakması ile kendisine yetmesi, kendisini koruması, kendisiyle ilgilenmesi gibi betimlemeler için de aynı cümleyi kullanıp kendine iyi bak deriz? Kahrolsun bazı şeyler dostlar. Sonraki videoya kadar kendinize iyi davranın, kendinizi önemseyin, ilgilenin ve bana olan sabrınıza minnettarım dostlarım. Hoşça kalın.